Siz durun, ben aşağı.
Miran sen beni burada bekle. Ben Reyyan'ı getirip geleceğim, tamam.
Zehra Hanım, anlattım size. Yani ben Reyyan'ı benden uzaklaştırmamaları için gelmenizi istedim. Reyyan'ı bu konakta yaşadığı yalnızlıktan kurtarmanız için. Siz yanında olun yeter. Başka bir şey yapmayın lütfen.
Miran, bilmediğin şeyler var. Reyyan amcamın öz kızı değil.
Ben her şeyi biliyorum Zehra Hanım ama sana söyleyemem. Nedir bilmediklerim?
Miran, Hazar'la Dilşah'ın oğlu.
Sen bana biraz vakit ver. Hemen geleceğim. Burada bekle.
Zehra Hanım.
Afiyet olsun.
İçtin mi sen kahveni?
Yok, söylersin şimdi.
Reyyan. Gel hele. Akşam üzeri çıkıyoruz yola kızım. Gül'ü de hazırla.
Bitecek. Bitecek. Bu acılar bitecek. Bitecek. Bu acıların hepsi bitecek. Ben evladımı bu cehennemin içinde doğurmayacağım. Miran'ın bir Şadoğlu olduğunu açıklayıp bu intikamı kökünden bitireceğim. Bitecek.